Merhaba arkadaşlar. Bugün Strong Simulator X oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
İbo, ben ve İsi oynuyor.
Strong.
Tamam.
Evet.
Ben büyüdüm.
Onlar coşmuşlar ama ben kalmışım.
Ben senden.
Yani onlar oynamışlar bolu bolu. Ben oynamamışım.
Benim 1600 rebirth'im var.
Benim de 600 rebirth'im var. Beni geçmiş çocuk ya.
Ben oynuyor oynuyor seni geçtim bu.
Biliyor.
Yani ben 1600 rebirth'im var.
Ellerine sağlık kaldı.
6 6.
Süleyman, biz kendi yerimize gidebilir miyiz acaba?
Git.
Evet, ben 1000K'lık rebirth'e gitmiş.
Ben kaçar.
Ben de kaçar. Kaçar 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 kaçar. Hey hey. Gebertim.
Benim 90 milyar masrafım var.
Ben seni ağlatırım.
Oğlum sen kimsin lan ya? Sende kaç var kaç?
Seç multiplayer ha?
2000 maksimum. Aa.
12.960. 21 mi?
Benden nerede?
21 bin, 21 bin.
Siz neredesiniz ya?
Benimkinin resmen bir... Süleyman, biz bir 100 tane, 1000 tane rebirth attığımız için başka yerlere gittik.
Gelin King of the Game'ı oynayak.
Ha yo yo yo.
Oraya girelim ya.
Tamam gel, ben kaçar.
Tamam ben geliyorum.
Ana menüye gelin.
Geliyorum.
Geldim geldim.
Sıkıldım ya.
Neredesin King of the mi?
Geliyor mu? Buradayım. Gel.
Evet geldim.
Geldim şunu geldim.
İsmail'le dalaşacağım ben. İsmail.
Ben de mi?
Sen İsmail'e kavuşamazsın Süleyman, bak ben sana diyorum.
Gel. Al. Al sana. Mezarlığın oldu. Ne oldu karşı?
Nasıl oldu ya o?
Mezarlıkla mı yattın? Oy kıyamam.
Bekle bekle.
Yeni mezarlığa.
Lan bekle bir.
Biz çok güçlüyüz.
Lan geber.
Biz biraz fazla güçlüyüz.
Yine mezarlığın çıktı karşı.
Süleyman gel bakayım, neredesin sen koçum?
Süleyman King of the... Gel kardeşim. Gel.
Neyse.
Ne oldu?
Gel.
Burası destek.
King of the World gel.
Siz ikiniz dalaşın.
Gel. Gel lan. Geber lan. Geber. Geber lan. Geber lan. Mezarlığı çıktı ne oldu?
Bende sürekli rabbit çıkıyor ya.
Sen kaç Ya.
Ben sakince bir tane.
Neredesin?
Aa ya.
Mezarlığın üstünde mezarlığı yine geldi. Ha. Bu kim ya? Kız gel. Geberttim. 1.62 T.
Neyin var?
Haram yani kulüp.
Biz burada nasıl güçleneceğiz ya?
Kim geliyor buraya?
Ben geliyorum, gel lan buraya.
Ben bu oyundan hiç başım çıkmıyor. Hiç anlamıyorum oyunu.
Ne oldu lan, mezarım çıktı galiba.
Bir dakika benim 5 milyon var.
Yok. Ne yapayım?
Anca ağla şimdi geliyor.
Gel lan.
Lan zaten cücenin tekisin. Evet Süleyman'ı yine mezarlığa gömdük.
Gel lan buraya sen.
Yo.
Lan senin kaç milyon gücün var oğlum? Evet Süleyman'ı yine gördüm.
Ya niye geliyorsun lan sen?
Süleyman, gel. Gireceğim ben seni. Neredesin Süleyman? Gel lan buraya.
Mezarlığa işte oğlum.
Benim değil lan ama.
Senin lan senin.
Benim değil o.
Bir dakika senin kaç trilyon var? Nasıl?
İşte.
Kaç yapıtın var?
655.
Nasıl oldu?
Yok.
Biz oyunun
Süleyman! Sen kapışmalara karışmıyor musun artık? Gel seni bir pataklayayım şu.
Hayır. Lan burada amaç ne? Burada nasıl shop'a gireceğiz? Nasıl yapacağız yani?
Süleyman bunun bir...
Ha burada var.
Ya sen sana girme. Bu oyunun tek bir amacı var Süleyman.
Ne?
Kendi maskını artırıp rebirth atacaksın. Rebirth attıkça başka yerlere gideceksin. Bak koşma lan.
32 trilyon.
Gel lan korkma babana gel. Gel buraya. Gel lan.
Gel.
Korkaklar.
Kendinsin korkak lan.
Süleyman bir de şurada rebirth attıkça sana mücevher veriyor. O mücevherlere de upgrade yapabiliyorsun. Upgrade.
O zehir. Lan zehir mi zehir mi ne ya?
Onda bayak oydu Rabbit çıkan ya.
<laughs> Ona bakacağım. Evet.
Gelin lan buraya, hepinizi döveyim.
Ne yapacağım?
Sizi gelin şurada iyice bir pataklayayım.
Ne diyorsun lan 1670 şeyim var benim. Rebitim var, sen ne diyorsun?
Kardeş sen rebirth mi atıyorsun daha ya? Benim 110 trilyon gücüm vardır da.
Sonuç? Ben zaten bir
Ben rebirth attım. Baktık ya baktık. Vallahi baktık hocam.
sen rebirth'i böyle mi atıyorsun ağla?
Ne oldu?
Herkes hiç kimsenin ekranına bakmıyor.
Sen niye abi biz niye atacağız?
Ben o kızıl renkte.
Altı ekrana açmıyorsun sen. Sen yalan söyleme.
Ben bu kızıllardan nasıl alacağım ya?
Hiç kimse hedef alamıyor bu kadar. Anla.
Ben bu yeşilden nasıl alacağım?
Neden?
Yeşil, yeşil, yeşil var ya ondan.
Şimdi.
Evet.
Ben oyundan çıkıyorum ve bir daha geliyorum.
Çık gir.
Ya bu elmasları ne yapacağız?
Elmaslarla da o rebirth şeyinin üstünde şöyle bir zehir gibi bir şey var.
Al zehirsi.
Zehir mi değil ne diyeyim ya. Şalgama benzer bir şey var.
Bir şey var ya orada.
Alo, ne oldu ya?
Hayır.
Ha, ne diyorsun?
Mezarlık.
Orada sen kendi zehrini aç.
Mezarlık gidiyoruz mezarlık.
Ha, anladım.
Mezarlık.
Anladım ben nasıl yapıyorlar.
Anladın mı? Hayır şükür, hele şükür.
Anladık o şimdi.
Hocam bu rebirth atmak için bu kadar zor mudur ya?
Bu oyunda artık hiç kimse hile kullanmıyor. Ben koydum.
Sen kimsin?
Sen de yaptın anlamıyorsun.
Süleyman ben bu arada
Yalan söylüyor Süleyman.
Ne?
Gece.
Yalan. Süleyman. Yalan.
Sesiniz hiç iyi gelmiyor.
İsmail öyle bir rebirth kasıyor ki ben sandım ki autoclicker var.
Sesiniz
Süleyman.
kısılıyor kısılıyor gibi.
Süleyman.
Ha.
Hayır. Ben autoclicker falan açmadım. Yalan söylüyor hep.
Tamam, söylesin ya.
Ya bırak bunu ya.
Herkes hakikaten kazanıyor. Ben 1730 tane rebirth'im var.
Evet.
Tamam tamam.
Ben yine diyorum diyor ki autoclicker. Benim de 988 değil.
4K yapabilseydim ya. Güzel olacak.
Süleyman bu oyunda trade olsaydı sana 1 trilyon kas verir.
Yalan söylüyor Süleyman.
Oo.
Ben sana bir kuartrilyon vererdim.
Trilyon nasıl?
Tamam ya, tamam tamam.
Ama benim 1760 rebirth'im.
Birazcık daha yan bak. Kaç dakika oldu Süleyman?
8.
Abi.
Ama devam et.
Zaman ne çabuk geçiyor. Oğlum bir gözümü açıyorum kapıyorum. Bir de baktım akşam oldu. Daha dışarıdan yeni geldim içeri. 5 dakika geçti, daha 20 dakika geçti.
Dışarıdan. Lan sen dışarıya mı? Dışarıda gel.
Lan şimdi
Hiç haberim yok. Ben de gizlenirim. Lan! Seni geberteceğim oğlum. Ben çıkacağım senden gizli.
git lan.
Görürsün.
Neyse şimdi çıkıyorum oğlum. Bakıyorum havaya. Üzerinden gidiyorum, telefonu açıyorum. Saate bakıyorum. Geliyorum dışarı bakınca bir de bakıyorum ki karanlık oldu.
Terbiyesiz. Ben de geberteceğim lan seni.
Yani öyle değil. Zaman eskisine bakarken çok çabuk geçiyor.
Ağlıyorum lan.
Evet.
Vallahi.
Kaybettim.
Zamanın böyle çabuk geçmesi beni çok endişelendiriyor.
Oğlum ağlamayın diyorum, ağlamayın. Kardeşim bak ya.
Emre konuşamam.
Ağlamayın. Benim 2000 rebirth'ime yaklaşıyor. 500
Tamam arkadaşlar.
Ben kendi doğum tarihim.
İsmail, İbo.
Alo.
Hadi düzülün buraya.
Ben de.
Bitiriyoruz.
Tamam geliyorum bekle.
Bitiriyoruz. Ben senin yanındayım.
Geldim.
Benim 1850 tane.
İsmail, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sağ olun.
Güle güle.
Bay bay.